Selamlar kardeşler. Bu ne lan, yüzümüz patlamış iyice. Şu an nasıl? Oo, hala çok. Evet, daha iyi. Eren'cim görüyorum mesajlarını da müthiş yoğunum oğlum, döneceğim sana ya abi. Azıcık müsait olayım da.
I thought you said you didn't want to talk about it anymore.
No, that's not what I said. I just don't want to argue about it.
Selamlar hepinize. <laughs> Kendime iyi bakıyorum.
I really want to live in an unmasked world, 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 world.
Sırrım o. Çocuklar çok uğraştım. Bir sürü lamba var orada. Hangi biri yani? Bir Philips'in Hue serisi var. Hue Play. Arkada bir tane uzun normal şey var. L E D.
I've been feeling kind of cooped up.
Yine render'da olduğum bir akşam sizinle konuşayım dedim. Çocuklar, e, V O featuring Ezhel geliyor ama Rolex değil. Şarkıyı değiştirdik. Güzel sürprizler var size V O'nun doğum gününde. E, yüzüm gülüyor. Animasyon klibi bitirdik. Sürün klibi bitti. Şimdi teaser'ını da bitirdim şimdi. Teaser render'da. Hatta belki ilk siz izlersiniz. Bu canlıda olanlar şans eseri. Kendime değil işime değer veriyorum ya. İşimi seviyorum çünkü. Baykan. Ne haber bro? Vallahi var, manyak gibi çalıştık Asya'yla. Acayip bir klip oldu ama.
You probably think a nigga trolling or showing out for the cameras. Fuck, I'm doing fish bowling. So one hundred thousand on the passenger.
Kapana mixtape atmam ama single atabilirim.
Bitch, y'all can't respect me from afar. I came in his image.
Sırada birkaç tane single var, klipler var.
You call me a god. Everybody in attendance, I'm about to perform. Everybody get offended by the shit I gotta
Ya M O B'nin stüdyosu açılacak korona bittikten sonra da ben home stüdyoyu taşımam, çok sevdim ya ben bu konsepti.
tent so I can look at the snakes and posers. Cause Bob head is
Katliam dördün benlik kayıtları bitti.
live with a peace of mind.
Mix'te şu anda diyebiliyorum.
Taking a peace of mind and peace be still and I do fine. So fuck a fix it ticket. You pull me over and might see one of your bitches.
Ya hep takmıyorum ki. Şimdi mesela sen duy diye takıyorum. Telefonla konuşurken böyle telefonu tutacağım o kulaklığı takıyorum. Ya onunla yaşamıyorum ama. İş bitiyor, pıt çıkıyor oradan. Feno beğendin mi klibi? Oğlum teaser da çok fena oldu.
Sen niye buradasın aga? Ne bileyim. Bilmiyorum ki niye buradasın. Evet çocuklar, Vio'nun albümünde Şehinşah da var. Oğlum Baykan beatleri yolladı, konuyu açma. Ben dinleyemedim daha yoğunluktan. Rezil edeceksin bizi Feno.
Let me get behind ya. Where we going now? I need to know. Ghost riding in the Phantom. Niggas never see me coming.
Yok, sıcak içiyorum kahveyi.
Ransom.
Çocuklar, Vio'nun her şarkısını bilmiyorsunuz. Bu albümde Vio'nun duymadığınız bir sürü şarkısı olacak. Bir sürü değil, birkaç tane olacak. <laughs> Bir sürü değil. Rüzgar'a soracaksın Rüzgar'ın albümünü. En güzel Rüzgar cevap verir Rüzgar'ın albümüne. Ben bilmem.
I gotta do, bruh. Do, bruh. Get up in my rearview mirror.
D-Lab. Bu arada ne güzel çizimler yaptığı sürpriz. Ev turu yapamam şimdi. Gecenin bu vaktinde ne ev turu lan? Azıcık üstürup lan. Azıcık destur. Katliam dört hakkında bilgi. Toplu bir şarkı. Bir sürü rapçi var. <laughs> Allah'ım çocuğum lan ne bilgisi. Allah aşkına ya. Ulaştım, hayırlı geceler.
Can't see me when I act out tonight. I got some moves I gotta make though. Who got the rules up on the payroll?
Çocuklar, bir sürü sürpriz proje var benim solo tarafımda ama bunun için bekleyeceğiz tabii ki.
I think I'm about to black out.
Demo yorumlamıyorum ama bununla ilgili bir şeyler yapacağım ya. Ya bir yayın yapacağım bununla ilgili.
Çocuklar, e, Vio'nun albümü için elimizden geleni yapıyoruz ama stream şirketleri, platformlar ve e, aradaki distribütör şirketleri Covid on dokuz sebebiyle çok verimli çalışmıyorlar. E, bu onlar suçlu anlamında değil. Yani süreç normalde çok kontrolümüz altında ama şu anda değil. E, elimizden geleni yapıyoruz. Bir yaramazlık çıkmayacak gibi görünüyor şu anda. Ender Baba hoş geldin. Allame featleri şu anda Hamza'da. Hamza'yı darlayın. Allame'ye yazın abi. Mixlerimizi, masteringlerimizi yapsın. Beni de bekletiyor. Buradan Allame'ye sesleniyor. Evet.
Might be so sad, might leave my nose running. I just hope she don't wanna leave me. Don't you give me up, please don't give up on me. I belong with you, only you,
Evet, buradaki altı yüz elli kişi Sür'ün teaserını izleyecek abi. Kimse izlemedi daha. Asmo da izlemedi. Bak Asmo da ilk defa izleyecek. Kendi klibinin teaserını.
Something bad about to happen to me. Why I feel this way, I don't know, maybe I think
Ya şarkı söylemeyelim şimdi. Onunla ilgili özel bir yayın yaparız. Kurarız buraya orkestra. Birkaç tane enstrüman. Jilet gibi. Abi görüntü kristal çalışıyorum ya. Kendi evimde sürekli yayın mayın açarım dedim. Düzgün yapayım dedim her şeyi. Işıklar mışıklar jilet. Buradan bir tane geliyor. Buradan bir tane geliyor. Oradan önden bir tane geliyor. Arkada bir tane var falan. Maksat insanlar böyle pırıl pırıl görsün yani. Hep halka hizmet. Başka bir şey değil. Prim kasmak falan yok. Teaser'ı yarın bak. İzletmem teaser'ı ha. Teaser yarın paylaşılacak. Hiç kimse hiçbir yerde paylaşmasın. Asla.
Halil'im selamlar. Ne yapıyorsun? Kaç kiloyum? Şu anda seksen sekiz falanım. Daha da düşeceğim ama. Karantina üreterek geçiyor kardeşim. Durmadan müzik, durmadan böyle video işleriyle uğraşıyoruz. Durmadan içerik üretmek, durmadan sizlere bir şey sunabilmek. Müzik yapıyoruz deli gibi. Bir sürü yeni şarkı var, bir sürü yeni featuring olayı var. Hepsini anlatacağız. Çocuklar Vion'un albümüne on gün kaldı zaten. Bilgi falan yok. Geliyor yavaş yavaş. Ha bu arada paylaşım yapılacak, ayrı konu da. Yoğunluk güzel tabii. Böyle yoğunluk çok güzel. Dur şimdi ne geliyor? Aspo. Hazır mısın canım Cem? Dur bakayım. Selam millet. Sürün klibi bu cuma günü M O B YouTube kanalında. En yaratıcı, en hip hop dolu, en eğlenceli yorumu yapıyorsun. Bir hafta boyunca yorumlarda takılacağım. En beğendiğim yorumun sahibine bunları gönderiyoruz. Kendinize iyi bakın. <laughs> Abi çok eğlendim yaparken. Gerçekten çocuklar gibi şenim şu anda. Şu ışığımı geri getireyim. Bak ışık bozuldu, görüyor musun ya hocam? Nasıl? Tam teaser, hiçbir şey anlaşılmadı. Animasyon video yaptık. <laughs> E mixtape de geliyor işte çocuklar. M O B tarafında biraz daha onun yayın tarihleri falan.
I just wanna take it, take it, take it, take it slow.
Bu ışığa ne oldu lan? Işık ışık bir şey oldu ha. Ha.
Said I just wanna take it, take it, take it slow.
Ha. Şöyle. Animasyonları ben yaptım. Çizimler Asya'ya ait. Çizimler Asya Köksal Özkan, animasyon ve yönetim ben.
Çocuklar kimle proje var kimle yok yavaş yavaş çıkacak. Sabır. Evet, filmi gördüm. Trailerını da izledim. Gayet güzel görünüyor. Umarım e, hepimizi gururlandıracak bir iş olur. Bakalım. Vallahi çocuklar bir tane Jordan yollayacağız işte. Yani Sür yayınlandıktan sonra ben YouTube kanalını bir hafta takip edeceğim. <clears throat> Çok sevdiğim yorumları e, ayıracağım oradan. Hatta son gün bir ilk on en, en çok beğendiklerimi paylaşacağım. Ve en son birinciyi seçeceğiz. Ona da bu ayakkabıyı yollayacağız.
Thinking ahead of time.
Ayakkabıyı da kendim yaptım bu arada. Ayakkabı e, Jordan'ın Levi's'te ortak yaptığı özel bir ayakkabı. Retro dördün Levi's versiyonu. Onu da ben kendi ellerimle custom yaptım. O daha da özelleşti. Şimdi o versiyonu yollayacağız birine işte.
We can book a flight, wake up in paradise.
YouTube çıkınca saldırıyoruz. Oğlum otuz üçüne gelince çocuklar diyorsun Atabey.
Tell me you're down to ride, and you can bet your life no one above you.
Yorumları ben seçiyorum çocuklar.
So
Kaç numarası sürpriz artık. Giden baksın. Asmo seviliyorsun canım. Görüşürüz.
can't stop, stop, so can't stop.
Çocuklar bunu daha önce açıkladım. Buradan da açıklayayım. Ee, Open Mic'ın herhangi bir tarafında olamadım. Yoktum. Ee, hem elemelerde hem jürilikte hiçbir tarafında yoktum yani.
Infinitely yours for the taking.
Zaten söyleyeyim, ayakkabı böyle bayağı şey yani. Hani kenarda saklayacağınız bir ayakkabı. Ben de giyinmeye kıyamıyordum. Giyinemedim de zaten. Size kısmetmiş.
I'll be committed to you. I'll show you what
Kilo verip duruyorum evet çocuklar.
you give me what I need.
Zorunlu vatandaş gözlemini biliyor musun? Ee, Gedo'da anlattığım şeyden bahsediyorum. Bir sabah e, saat beşte bir büyük gümbürtüyle uyandık ve bir anda kapıya çıktım. Kapıya çıktığımda bizim binanın girişi benim üstümde. Benim müstakil girişim. Ee, dışarıdan şey yapıyorum. Kafamı bir kaldırdım. Bayağı polisler kapıyı kırdı. Ellerinde silahlar falan. Bana içeri gir dediler. Mecbur içeri girdik. Ondan sonra bir on dakika on beş dakika sonra falan kapı çaldı. Ee, işte Polis olduğunu söyledi. Ben kimlik istedim. Gösterdi kimliğini. Ee, dedi ki zorunlu şekilde bizimle biz yukarıdaki evi aramaya giriyoruz. Gelmeniz lazım. Vatandaşlık görevi dediler. Gidip orada şahitlik yapmam gerekiyormuş. Yani o eve delil yerleştirilmediğine ya da o evden bir şey çalınmadığına dair. Bildiğiniz polis, polis ekibiyle oda oda gezip işte beyefendi gördünüz değil mi? Hiçbir şey almadık, hiçbir şey koymadık gibi te, ben benimle sürekli teyitleşerek işte o arama operasyonunu gerçekleştirdiler. En sonunda da oradan çıktık. Bir şey bulamadılar. Ama bayağı böyle bir vatandaşlık görevi var. Bir gün başınıza gelirse haberiniz olsun. Yani polis yan daireyi aramak için sizi yanınıza alıyor. Ee, ve diyor ki işte gördünüz değil mi? Hiçbir şey almadık, hiçbir şey koymadık. Böyle garip bir anım bu benim. Küçükçekmece olunca böyle sürekli yaşıyorsunuz böyle şeyler. Yok ya Tebnay ne? Yok. <laughs> Mixtape'de Ruby var diye biliyorum. Haberiniz olsun, mixtape'de Ruby var. Ruby dansım da var. O işte Mace'den biliyor. Mace'den bakabilirsiniz. Ruby dansım var. Paylaşmıştı galiba. Arkada random çalıyor şu an, şarkıya baktırma bana. Çocuklar hepiniz çok seviliyorsunuz. Kendinize dikkat edin. Evde kalın, sağlıklı kalın, dikkatli kalın. Görüşürüz. Öpüldünüz.